Rüyada tavuk görmek bekarlar için evliliktir. Kümes dolusu tavuk kadınlar için ve evliler için büyük bolluk, zenginlik anlamına gelir. Kuluçkaya yatmış tavuk evli kadınlar için çocuk anlamındadır. Bekar kimse için ise evlilik veya ev almak anlamına gelebilir. İbn Kesir'e göre rüyada tavuk görmek kadınla yorumlanmıştır. Piliçler de çocuklardır. Rüyasında birçok tavukları olduğunu gören bir topluma başkan olur. Tavuk eti ve tüyü mal ve nimettir. Bir tavuğu kestiğini gören genç bir kızla evlenir. Bir piliç kestiğini görenin hizmetçisinin çocuklarının başlarına bir felaket gelir. Rüyada tavuk kesmek bir süre canınız sıkılacak. Bu sıkıntıların sonunda mutluluğa ve huzura ereceksiniz ve rahata kavuşacaksınız demektir. Rüyada küçük tavuklar veya civcivler görmek iş yaşamında başarılı olunacağına işaret eder. Rüyada tavuk eti görmek rüya sahibinin hastalanmasına, hastanın yanına girmesi, şifa bulmasına işarettir. Tavuğun yumurtladığını görmek bir çocuğunun olmasına delalettir. Rüyada tavuk yemek bazen asil ve neşeli yahut çocuk sahibi bir kadına yahut hazmı kolay rızka işaret eder. Tavuk eti şifaya yorumlanmıştır. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.